YouTube like at, yorum at, abone ol. Kanalların hepsini 1000 abone yapmaya çalışıyoruz. Abone ol. %90 abone olunmama oranı var ama böyle oran mı olur? Başka ne diyebilirim? Instagram'dan yayın duyurularını yapıyorum. Instagram'dan takip et. Kick.com/egecontent'ten de takip et. Aynen öyle. Evet, ilk baştaki sound'dan anladığım kadarıyla that's American shit bir şeyler geliyor bize Çakal'dan. Ya da çok büyük götümden salladığımı düşünerekten devam edebiliriz ben. Evet. Akto mu? Akto he? Akto. Akto. Neredesin Akto? Yo, producer Çakal. Akto niye dedi oğlum o zaman? Ben mi yanlış duydum? Akto diyor. Çakal gönderme yapmış Reckol'e şarkıda. O zaman şarkıyı daha net dinlemeyelim. Genelde dinlemiyoruz çünkü.
Karışık kafam sayısı gibi pi. 7 günde trilyon talebi. Kırıyorum kalp.
Vay amıyım ya. Oo, ben harbiden burada Akto yazıyormuş, tamam. Ben körmüşüm de bir şey diyeceğim. Oğlum bu Çakal'ın son, ben bu Çakal'dan bu ritmi ben 10 kere falan dinledim galiba. Bilmiyorum. Devam.
Yok hiç önemi.
Çok da sikimle sonuçta daha çok yapmış.
Bir şekilde koruyorum mentalimi.
Dinleyelim.
Yapıyorum önderliğini.
Dur like'ımı atayım.
Koruyorum nadir enderliğimi.
Aboneymişim zaten.
Birçok kulunun orijinalliğini. Felfeci. Numaralı attım bakışı felfeci.
Klibe bakamayayım.
Blackberry. Kovala değişsin ambiyans ledleri.
Blackberry.
Sen kahpesin. Satabilen dostunu etek giysin.
Aa, satabilen doysun, etek giysin. That shit. Bu diss bu değil mi? Oğlum çok da büyük diss değilmiş ki. Satabilen dostunu etek giysin. Çok da önemli değilmiş. Aleykümselam beyler, hoş geldin. Şimdi öncelikle Vandro, Piç Vandro, edit sana kaldı diyorsun. Seni sik. Geçenki yayında editlemedin. Sanki edit yapmış gibi konuşuyorsun. Seni sikmek durumunda kalabilirim her an. Ütopya sponsorluğuna yapılmış green screen bir klip kaliteli. Ütopya sponsorluğunu severim. Ütopya umarım bir güzel bir sponsor olur.
Düşüşlerdesin.
<laughs>
Söküğün büyük bir sokak arasında terzisin.
Bilgisayarım CapCut kaldırmıyor ama koyayım. Video yapmaya çalışıyorum. Video yapamıyorum. CapCut'ta çöküyor bilgisayarım.
Cadde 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 cadde. Kovalayıp buluyordum gerekli madde.
<laughs> Aa, ben bu şarkıyı daha önce dinledim.
Oturuyorum şimdi 40. katta.
<laughs>
Uyumam geceleri erken saate. Hasıl yapıyorum bakmadan saate. Milyon liralar veriyorum sahne. Sahne sahne.
Şu İtopya gelen yer orasıydı değil mi? Şurada. İçeride ha, burası. Burayı ama bayağı sponsorluk köşesi yapmışlar oğlum. GeForce RTX var, İtopya'dan bilgisayar kasa var yani İtopya'dan. Burayı dümdüz hani yani klip çok kaliteli ya. Burası daha çok göze çarpsın diye burayı daha farklı yapmışlar. Green screen olduğunu belli edecek şekilde yapmışlar bence.
Kovalayıp buluyordum gerekli madde. Oturuyorum şimdi 40.
Darbe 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 değil miydi bu ama?
katta. Uyumam geceleri erken saatte.
Bilmiyorum ki, dinlemiyorum sözlerini genelde.
Hasıl yapıyorum bakmadan saate. Milyon liralar veriyorum sahne. Sahne sahne sahne.
Hydra mı bu oğlum adam? Ben gelip sözlerini özellikle dinleyeyim.
Hesabı kelebeğin bağlı panten ödül almam. Bir makas alırım bırakırım hayran. Yürürüm ölüme hiç geri adım atmam. Oluruna bırakırım yarına bırakmam. One number one. Rakibim zaman harman kalmam kalırım one.
One number one.
Tüketirim telefona sarılırım bir paket söylerim her zaman
Sözleri dinliyormuşum lan galiba. Dur bekle, bu arada size çok ses geliyor beyler. Ben o kırmızıya geçişi gördüğüm zaman sinir krizi geçiren hale geliyorum.
altından. Felfeci. Numaralı attım bakışı felfeci.
Şöyle bu ses yeter size.
Blackberry.
Kovala değişsin ambiyans ledleri. Sen kahpesin.
Yarın konsere gideceğim, kıyafet almam lazım.
Satabilen dostunu etek giysin.
Ne konserin var lan?
Düşüşlerdesin. Söküğün büyük bir sokak arasında terzisin. Karışık kafam sayısı gibi pi. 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 Kırıyorum kalpleri yükü çenemi. Kırıyorum kalpleri yükü çenemi.
Bak adam ne yapmış biliyor musun? Vallahi bak bu ritmin formül olduğunu çözmüş ama bu ritimden sallıyor. Full artı full sallıyor. Zaten beat Akton'un girmesini anlamışsınızdır yani. Bir formül bulduğu zaman bırakmayan ikinci prodüktör. <laughs> Yok, birinci prodüktör.
Kırıyorum kalpleri yükü çenemi. Kırıyorum kalpleri yükü çenemi.
Ama beat o kadar da kötü değil. Baksana arkada bir şeyler dönüyor falan, güzel yine de. Beğenenlerime ekler mi emin değilim ama. Ritmi falan hoştu aslında. Reckol'ün kariyerini bitiren şarkı mı? Yok amına koyayım sen de. Reckol'ün kariyerini bitiren şarkıya bak amına koyayım. <laughs> Reckol'ün kariyer herhalde şey yani böyle iğne ipliğinde böyle şey ölmüşler. Direkt böyle dokunduğundan bitiyor gibi amına koyayım. Bu şarkıda ne? Dostun sana etek giysin demiş. Oo, Reckol'ün kariyer bitti amına. Yok abi, öyle bir şey olamaz. <laughs> Şarkı güzeldi, o kadar kötü değildi bence. Dümdüz Çakal şarkısıydı birazcık daha. Hatta dümdüz Çakal şarkısının bir üstü gibiydi. Çakal'ın bir tane albümünü dinledik ya, Summerland albümünü. Mesela oradaki albümdeki tüm şarkıları topla, bu şarkıdan daha kötü. Yani toplamı falan daha kötü hani böyle. Hepsinden iyi yani bu şarkı. Harını boğdum oğlum. <laughs> YouTube like at, yorum at, abone ol. Kanalların hepsini 1000 abone yapmaya çalışıyoruz. Abone ol. %90 abone olunmama oranı var ama böyle oran mı olur? Başka ne diyebilirim? Instagram'dan yayın duyurularını yapıyorum. Instagram'dan takip et. Kick.com/egecontent'ten de takip et. Aynen öyle.